Kripto Coin Analiz kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sebahattin Yazıcı. Sevgili arkadaşlar, bugün gene yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Aylık periyotlarda çektiğimiz uzun vadede Bitcoin ve altcoin yatırım deneyleri videomuzun 5.siyle birlikteyiz. Bildiğiniz üzere daha önce birkaç video daha gene çekmiştim sevgili arkadaşlar. Orada her ay 1000 TL'lik veya 2000 TL'lik yatırımlar yaparak her bir coin'den 1000 TL olmak üzere 40 coin almayı düşünüyoruz bu şekilde sevgili arkadaşlar. Uzun vadede Bitcoin ve altcoin'lere yatırım yapınca para kazanacak mıyız, kazanmayacak mıyız, zarar mı ediyoruz, kar mı ediyoruz? Bunları kontrol amaçlı bu videoları çekiyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, bugün alacağımız coin ise şöyle söyleyeyim, TR Market'te satılan, Binance Türkiye'de, Binance TR'de, TR Market üzerinden satılan Tron coin alacağız. TRX, yani Justin Sun'ın bu mucidi olduğu Tron Coin 2017 yılında Justin Sun önderlik ederek bir iş adamının oğlu olarak karşımıza çıkmıştı. Bu coin'i 100 milyar token olarak üretmişti. Daha sonra kendi blok zincirini kullanan coin olarak karşımıza çıktı. Bununla da yetinmeyerek sevgili arkadaşlar, TRC 20, TRC 721, TRC 10 ağlarını, akıllı kontrat teknolojilerini de geliştirdi Justin Sun. Sevgili arkadaşlar, bunları geliştirirken şimdi size kısaca TRC 20 nedir, TRC 10 nedir, TRC 721 nedir, bunlardan bahsetmek gerekirse sevgili arkadaşlar, TRC, şöyle bir şey söyleyeyim. TRC 20 bildiğiniz gibi ERC 20 gibi akıllı kontrat teknolojisi. Herhangi bir kişi girip oradan akıllı kontrat teknolojisi üzerinden kendi yazılımını, kendi coin'ini, token'ını üretip herhangi bir borsayla anlaşıp orada satabilir Tron üzerinden. TRC 721 ise hepinizin bildiği gibi Non-Fungible Token. TRC 10 farklı, Non-Fungible Token'ın farklı bir durumu. TRC 721'de de yani dijital videolarınızı, dijital resimlerinizi kimliklendirip o kimlikler üzerinden herhangi bir borsada MetaMask cüzdanı üzerinden alım satımını yapabilirsiniz veya hazır bir non-fungible token TRC ağı üzerinden araştırıp bulup satın alıp kendi cüzdanınızda saklayabilirsiniz. Tron Coin tamamında sevgili arkadaşlar söylediğimiz gibi 100 milyar adet var. Şu anda piyasada dolaşımda 90 milyar adet TRX bulunmaktaydı. Bundan belli periyotlarda şirket bunları satışa çıkarıyor. 100 milyardan fazlası satışa sunulmayacak. Maksimum arzı bilinmiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi biz bu ay 1000 TL'lik Tron Coin alacağız ve ardından Şöyle bir şey söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Daha önceki yaptığımız yatırımlardan hangileri kar etmiş, hangileri zarar etmiş onlara bakacağız. Sevgili arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi paramızın %100'ü ile Tron alıyoruz ve burada da gördüğünüz gibi 1001 lira gibi paramız varmış. Hepsiyle Tron coin alacağız. Alış emrine hemen girelim sevgili arkadaşlar. Bakalım alıyor mu? Sevgili arkadaşlar, TRX coinlerimiz alındı. Şimdi piyasalara bir bakalım. Bitcoin TL üzerinden yükselse bile sevgili arkadaşlar, ülkemizde bildiğiniz gibi dolar biraz yükselmesinden dolayı Bitcoin TL üzerinden, Türk lirası üzerinden aynı fiyat gözükse de şöyle bir şey söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Normalde şu bir gerçek, Bitcoin dolar üzerinden düştü sevgili arkadaşlar ama Türk lirası üzerinden aynı gözükse de dolar üzerinden düştü bu ay. Şimdi cüzdanımıza gelelim. Sevgili arkadaşlar, daha önceki videomda bildiğiniz gibi biz kaç coin almıştık şu anda? 7 coin'imiz var. 7 coin yatırımı yapmışız. 7000 lira para olması gerekiyor burada. Ama 6760 TL. Bunun sebebi ne sevgili arkadaşlar? 240 TL gibi bir para bu yatırımdan zarardayız genelinde. Bakalım hangisi kar getirmiş, hangisi zarar getirmiş. Sevgili arkadaşlar, SXP'ye 1000 TL atmıştık. 2000 TL olmuş. SXP gene her ay olduğu gibi bu ayda karda. TRX biraz önce yatırım yaptık. Tron Coin. O normal 1000 TL. Polkadot sevgili arkadaşlar 1000 TL'lik almıştık. 109 TL gibi bir zarardayız. Filecoin sevgili arkadaşlar 1000 TL atmıştık. Yani blockchain merkez depolama para birimi Filecoin 747'ye düşmüş. 253 TL gibi bir para zarardayız. Shiba Inu, Elon Musk'ın desteklediği coin Shiba Inu sevgili arkadaşlar 265 TL'de oradan zarardayız. Cheese sevgili arkadaşlar 1000 TL almıştık. En çok zarar ettiğimiz ise Cheese ve Westcoin sevgili arkadaşlar, görüldüğü üzere 333 TL Cheese'den zarar etmişiz 1000 TL üzerinden. Westcoin'den ise sevgili arkadaşlar 348 TL zarar etmişiz. En fazla West'ten zarar ettiğimiz gözüküyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, yatırım konusunda sizlere aydınlatmaya çalışmak için bu yatırımları yaptım. Bazı coinler yükseliyor. Borsada görüyorsunuz. Tıpkı SXP'nin olduğu gibi 1000 TL'den 2000'e çıkmış. Ama diğerleri de belli bir orandan düşmüş. Ve şu anda düşünün ki sevgili arkadaşlar, biz dip noktadan Bitcoin'leri alıyoruz. Dip nokta diyebiliriz. Yani 15 kat %90'ın üzerinde geriledikten sonra biz bu coin'leri alıyoruz. %90'dan fazla düştükten sonra. Düşünün ki tepeden alan bir insan parasını bu işte batırabilir. Ama biz paramızın Dipten aldığımız için batmayacağını düşündüğümüz için sürekli yatırım yapıyoruz. Yani sonuçta şu anda 240 TL gibi bir zarardayız. Bunun da çok önemi yok. Bir dahaki ay tahmin edersemse bazı bir coinler çıkıp bu zararı amorti edebilir. Ha düşebilir. Önemli değil. Düşmesi daha fazla işimize gelir. Çünkü biz şu anda sürekli yatırım yapıyoruz. Düşse de kazanıyoruz, yükselse de kazanıyoruz şu anda. Dip fiyatlar coinlerde. Bir dahaki ay yepyeni bir coin almak için 6. videomuzu çekeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bugünlük bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.